Sevgili arkadaşlar, değerli basın mensupları, İşçinin Kendi Partisi olarak bundan sonra her hafta Cuma günleri sosyal medyadan canlı olarak yayınlanacak haftalık basın açıklamasını yaparak önemli gündem maddelerini kısaca değerlendireceğiz. Öncelikle dün helikopter kazasında şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet diler, mekanları cennet olsun diliyoruz. Yaralılara acil şifalar, ailelerine de sabırlar diliyoruz. Arkadaşlar, ülkemiz birçok sorun, birçok gündem var. Ama temel sorunumuz ne, bil- ne biliyor musunuz? Biz bunu her haftaki basın toplantılarında ana gündem olarak ele alacağız. Bu sorun bu ülkede bir işçi siyasetinin, bir emek siyasetinin, bir halk siyasetinin yokluğudur arkadaşlar. Ekonomik kriz var, işsizlik var, adaletsizlik var, eşitsizlik var, dış politika krizi var, yolsuzluklar, rüşvetler diz boyu ama ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu sorunların çözümünü tartışan, çözümü arayan bir siyaset yok arkadaşlar. Çünkü siyasette sorunları yaşayan insanlar değil, düzenin kodamanları yararına, iktidarlarını, rantlarını korumak isteyen, siyasetten geçinen siyaset patronları var arkadaşlar. Dünyadaki bütün demokratik ülkelerde işçiyi, emeği ezilen halk kesimlerini temsil eden siyasi partiler ya iktidar, ya ana muhalefet ya da üçüncü partidir. Bizde böyle mi arkadaşlar? Bizdeki büyük partilerin hepsi de işçiden, alın teriyle geçinenlerden, yoksul halktan oy alıyor. Müslümanlık diyorlar, Türk milliyetçiliği diyorlar, laik düzen Atatürk diyorlar. Bir, bir parçayı sahiplenip işçileri bölü, bölüyorlar. Ama onlar aslında bir bakımdan tek partiler. Haksız, hukuksuz düzenin, bu ekonomik sömürü düzeninin partisidirler. Parayı veren düdüğü çalıyor. Bütün bu büyük partilerin, partilerin hepsinde patronların sesi çıkıyor. İşte Türkiye'nin bir numaralı sorunu gündemi budur arkadaşlar. Bu ülkede bir işçi siyaseti, bir emek siyaseti, bir hak siyaseti, bir sosyal adalet siyaseti yoksa sorunlar çözülmeyecek. Bırakın çözülmeyi, doğru dürüst tartışılmayacak bile. Artık adımızı atıyoruz. Sağdan soldan fark etmez. Bütün işçiler alın teriyle geçinenler, işsizler, köylüler, küçük esnaflar olarak godamanların partilerini terk edip bir araya, bir araya geliyoruz arkadaşlar. İşte işçinin kendi partisi bunun için atılmış mütevazi bir adımdır. Evet arkadaşlar, ekonomik kriz insanlarımızı yakıp kavuruyor. Bizler işsizler, işçiler, küçük esnaflar ve ailelerimiz bunalıma giriyoruz. Yuvalarımız dağılıyor. İntiharlara sürükleniyoruz. Peki herkes böyle mi? Dertler adaletli mi dağıtılıyor?
Birileri bu en kötü ekonomik koşullarda bile kendi beklenti, beklentilerinden bile çok daha fazla para kazanıyorlar. Bakın bankaların iki bin yirmi yıl karlarına arkadaşlar milyar üstüne milyarlar kazanıyorlar. Bakın büyük müteahhitlere, bakın holding sahiplerine arkadaşlar, karlarına kar katmışlar. Ne vergi var ne de başka bir şey. Sürekli milletin parasından beslenmekteler. Sağcısı, solcusu fark etmez. Laiki, dindarı fark etmez. Hepsi paralara konmuş durumdalar. Hepimiz bir gemideyiz diyorlar. Evet, Türkiye gemisindeyiz. Ama bizler geminin bilmem kaçıncı kat bodrumunda makineleri te- terimizle, kanlarımızla beslerken birileri e, güvertede boğaz manzarası seyrediyor. Arkadaşlar, bu partilerin tek farkı ne biliyor musunuz? Boğazı seyrederken birileri viski içiyor, birileri de güzel meyveli şerbetleri yudumluyor. Başka farkları yok. Ama bu de devranı değiştireceğiz. Bakın şimdiden söyleyelim de yanlış anlaşılmasın. Birisi yer, birisi bakar, kıyamet ondan kopar demişler atalarımız. Gün geldiğinde bütün sömürücülerden, egemen kodamanlardan, zalimlerden hesap soracağız. Hepsinden, sağcısından, solcusundan, Türkünden, Kürdünden, Sünni, Sünnisinden, Alevisinden, bütün zalimlerden. Çünkü mazluma kimliği sorulmaz diyenlerdeniz. Ve aynı şekilde zalimin de kimliğine bakmayacağız. AK Parti ve M H P herkese, bütün muhalefete terörist yaftası yapıştırıp ağızlarından Türklüğü, Müslümanlığı düşürmüyorlar ya, onlara sormak gerekir. Bakın bölgemize, bakın Irak'a, Suriye'ye neredesiniz? Müslüman topraklarda A B D Rus üsleri yerden mantar gibi bitiyor. Neredesiniz? Bakın bir etrafa. A B D Cizre'ye beş yüz metre mesafede yeni askeri üs kuruyor. Nerede bu Müslümanlık? Türk geçinenler? Müslüman topraklarda Sünni, Şii, Türk, Kürt, Arap, Acem diye oluk oluk kan akıyor. Öte yandan İsrail'in sınırları her gün genişliyor. Siz neredesiniz? Bir ses verin. Çin Doğu Türkistan'da soykırım yapıyor, katliam yapıyor. Nerede bu Müslümanlar? Türklüğü ağzından düşürmeyenler nerede soruyoruz. Ancak siyasetten sizden olmayan vatandaşlar ezmeye yetiyor gücünüz, değil mi? Değerli basın mensupları, her dönem dünya egemenlerin kuyruğuna takılanlardan ne ülkenin, ne halkın, ne Müslümanlığa, ne de Türklüğe bir fayda beklenmesi mümkündür. Bir zamanlar A B D'nin, şimdi ise bir kesimi A B D'nin, bir kesimi Çin'in, Rusya'nın kuyruğundadır.
Orta Doğu'da, bu coğrafyada sorunların çözümünü savaşlardan, çatışmalardan beslenen siyasetçiler, despotlar ve hizmet ettikleri emperyalist güçler değil, kanları akan, canları yanan insanlar gerçekleştirebilir ancak. Bakın Suud ve Körfez krallarına, şeyhlerine, A B D'den en çok silah alan bu ülkelerin daha bir kere bir gavura kurşun sıktığını gördünüz mü? Şahit oldunuz mu? Rüşvet niyetini A B D'den satın alan aldıkları silahları ya da çölde patlatırlar. Dünyanın en yoksul ülkelerin biri olan Yemen'deki Müslüman çocuklarının başına bombalar atarlar ama bu Müslüman halklar onların önünü kesecek bir gün elbet. İşçinin kendi partisi bu toprakları Sünni'nin, Şii'nin, Türk'ün, Arap'ın, Acem'in, Kürd'ün adalete, eşitlik temelinde birlik içinde yaşayacağı bir barışa inşa etmek için yola çıkıyor. Zaten büyük güzel ülkemiz Türkiye'ye yakışan siyaset de budur. Yangınlara körükle gitmek değil. Emperyalist ülkeler ve onlara hizmet edenler bizleri durduramayacak. Bu topraklarda barışı inşa edeceğiz. Orta Doğu'da birlik yolunda ilerleyeceğiz. Bütün basın mensuplarına teşekkür ediyoruz. İnsana emeğinden başkası yoktur. Mazlumlara ayağa, mazlumlar ayağa kalkmadan zalimler diz çökmez. İşçilerin birliği Türkiye'nin birliğidir.